Çok heyecanlıydı. <laughs>
Ee, herkese merhabalar öncelikle. Ee, hayatımızdaki şu ana kadar verdiğimiz en güzel karar düğünümüzü burada yapmak olduğunu söyleyebilirim. Yani şu kadar söyleyeyim. Ara sıra düğünümüzün burada e, düğünümüz olduğunu unuttuk bazen. Ee, o kadar o, o kadar çok hızlı geçti.
Çok hızlı geçti.
Ee, tepeden tırnağa herkese çok teşekkürler her şey için. Ee, bize böyle bir günü yaşattığınız için ve misafirlerimize. Ee, burada düğün yapmayı düşünen insanlara da yani söyle, söyleyeceğim tek şey şu. Böyle bir şey yok.
<laughs>
Böyle bir şey yok. Ee, düşünmeksizin e, gönül rahatlığıyla burada düğün yapabilirsiniz. Ee, herkese çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
İnanılmaz hızlı akıyor. Burada lütfen gelin. Lütfen, bizim de ilk seçeneğimiz de ekip çok güzel. Süper yönetiliyoruz. Çok hızlı geçiyor. Burada yap ya düğün yapacak herkese çok keyfini çıkarın. An çok hızlı geçiyor. Mükemmel bir yer. E, gidip şu an eğlenmek istiyorum. Aklım aşağıda. <laughs> Teşekkür ederiz bütün Liya ekibine. Çok teşekkür ederiz.